I can't keep up with your style. I can't keep up.
Asıl sinematik bu. Bu patch'i kapatan, Shadowlands'i resmi anlamıyla son bulduran sinematik bu. Hazır mıyız? Ne kadar kısık sesi ya. Dur, size şöyle bir ses vermem gerekecek. Heh. Bu olmamalı.
Have betrayed your duty as Arbiter.
Arbiter olarak diyor yani. Bir koruyucu olarak Maw'un koruyucusu da şey Jailer aslında, biliyorsunuz. Hani her bir dünyadan sonra diyeyim, şimdi bunu konuşalım. Shadowlands hikaye olarak arkadaşlar Lothar evrenindeki Mandos salonlarına benzetebilirsiniz. Semavi dinlere çok benzetmek istemiyorum ama anlamanız için söylüyorum. Bizdeki Araf diyebileceğiniz yer. Daha doğrusu Araf da denmez, ölündükten sonra gidilen yer. Cennet, cehennem gibi, yani cehennem Mav'sa cennette Bastion oluyor. Bunların her birinin kendine göre ayrı dinamikleri var. İşte Venthyr tarafı, Revendreth tarafı, onlar şey moddalar. Daha böyle günahkarlar, günahlarından arınmaya çalışıyorlar, işkence görüyorlar falan filan, o tarz bir yer. Kyrian artık en böyle Nirvana'ya ulaşmış şekilde olanlar, en günahsız, hatta kanatları bile var. Hani meleğe en yakın diyebiliriz. Hikayesi olarak bu şekilde. Bu Jailer'da Maw'un koruyucusu. Bir şekilde bir şeyler oluyor hikayesi olarak. Özet geçiyorum şey yapmayanlar için, bilmeyenler için. Raid'leri maid'leri oynamak isteyen vardır belki. Bir şekilde bir şeyler oluyor ve Maw'a gitmemesi gereken bazı ruhlar da Maw'a gidiyor. Sonra yani bunda Saerden Attius'un payı var. Oradan beri raid'ler sırasıyla geliyor. Çok aşırı böyle spoiler da vermiş olmayalım. Gerçi bitiş sinematiği izliyoruz. Ne kadar spoiler'dan kaçabiliriz ayrı konu ama. Durum bu şekilde. Burada da Arbiter aslında ruhların gitmesi gereken yeri seçen kişi, yani yüce, yüce varlık diyebilirim. Sen işte gidiyorsun, sen Kyrian'sın, sen bilmem nesin falan. Bu bir oyun olduğu için bizim Covenant değiştirmemiz normal karşılanıyor. Ama öyle bir şey yok yani, aslında oyunun hikayesine göre öyle bir şey yok. Hatta patch bile ilk geldiğinde Covenant değişimine izin verilmiyordu. Yani versen bile çok şey oluyordu.
Nasıl desem bayağı bir ceza veriyordu yani. Giremiyordun, edemiyordun, işte git bütün questleri baştan yap diyordu, Renown'u sıfırlıyordu, abuk subuk bir şeydi. Bu bir oyun olduğu için neticesinde onları yaptılar. Patır patır yani şey durumda şu an, komik durumda oyun. Bugün çok günahkarım, ben tirim. Bir sonraki dungeon'a Kyrian'ın bir anda böyle çok her şeyden arındım falan modu var. Normalde öyle bir şey yok. Jailer'a diyor ki sen diyor görevini, vazifeni yerine getirmedin, ihanet ettin diyor.
And shall be bound forevermore.
Ve bu sebepten diyor sonsuza kadar diyor bağlı tutulmalısın, tutsak edilmelisin diyor.
Your madness has entire.
You could have sought another way, brother. Imagine what we could have accomplished together. Why, Zovaal?
Primus, Zovaal diyor.
To this end?
Ne seni bu sonuca itti diyor.
That which is doomed, a cosmos divided, will not survive.
Ne alaka? Ne? Cosmos Device mı? Ne? Abi. <laughs> Abi Pokopok muymuş şimdi? <laughs> Ben yanlış anlamadım değil mi chat? Abi. Bunu ben de beklemiyordum. Bu kadarını ben de beklemiyordum. <laughs> Aha kapandı. Vallahi kapandı. Tamam hiç. Şey sinematiği hani onlar yalan o zamana. First Ones gelecek, buna boundlayacak falan veya bu bir kısmı olması lazım. Dur baştan izleyelim. Jailer düştü. Bu olmamalı.
Gücünü kaybedince Poko Poko.
Arbiter olarak diyor şeyine ihanet ettin diyor. İlk Arbiter bu bu arada, bilginiz olsun.
Kim? Şey mi? Zovaal mı?
Zovaal aynı.
O büyük ihtimal Pokopok değil bu arada.
You could have sought another way, brother.
Yani.
Abi ilk başta Dirandrek'teki aptal Devil Bat
Anlamadım abi onu.
Orada şey mi diyor?
zannettim ya.
Cosmos Divided mı diyor? Device mı diyor? Orayı tam anlayamadım.
Dur bakacağım.
Divided'sa device diye bir şey yok ortalıkta.
Denathrius'un da gelmesi güzel. Neden Zovaal diyor. Bak burası da güzel. Seni bu sonuca neler ne götürdü diyor.
Preserve that which is doomed. A cosmos divided will not.
Cosmos divided will not survive.
Arada bir virgül var o zaman. Kozmos bölündü. Hayatta kalamayacak diyor.
Evet. Kozmos olayı bitiyor arkadaşlar. Yani anladığım kadarıyla benim şey varsa da düzeltin. Mythic Poco Pokron 265 artı demişler. Jailer haklı bence. Ya zaten MMORPG oyunlarda o büyük bir problem. Yani ben bu davada Jailer'ı haklı buluyorum <laughs> kardeşim diyemiyorsun yani. Hani mecbur hikayeyi sen oynuyorsun. Bence Denathrius gayet haklıydı. <laughs> Oradan itibaren.
Şimdi bu ending sinematik değil. Bunu anladık.
Bir ending sinematik vardır. Bu boss'un düşmesi.
Bundan sonra %100 gelir yalnız.
Bu Crown of Wheels'in sinematiği. Şey campaign'e baktığın zaman A Means to an End.
Aha.
Orada bir sinematik görürüz. Büyük ihtimal yeni Arbiter'ı göreceğiz.
Yani şeyi biliyoruz burada. 925 sinematiği değil bu arkadaşlar. Ending sinematik değil.
Could have sought another way, brother.
Onu söyleyelim.
Imagine what we could have accomplished.
Bu raid'i bitiren sinematik yani şeyi biliyoruz. Evet, Shadowlands portalı kapatıyor. Cosmos Divided da sönüyor arkadaşlar. Ruhunu kaybediyor. Cosmos'la çalışıyor şey biliyorsunuz ki. Dur bu oyunun sesini açalım artık. Devam edelim yavaştan. Zereth Mortis'te güç sağlayan şeylerden biri Cosmos Device. Sanıyorum ki Cosmos Device hayatını yani şeyi varlığını yitiriyor Jailer'la beraber. Ve Zereth Mortis de sanıyorum ki yani hikayesi olarak varlığını son bulmuş olacak şurası.